Bunu.
Tamamdır, dur bakalım.
Yok bu ne diyecek?
Ona gobel olarak kullanırsın kuzum. Ha bunu alt astarını getir bakayım. Ver bakayım onu bana. Tak. Ekmekle oradan. Ha onları al oradan valla. Ulan dişleyeceğim sizi valla.
Dayı burada delik var.
Ulan ha onları oradan çek, o deliğe sokarım seni ha. Tut bunu lan.
İyi.
Here's our little house. Dayı,
Evet.
Oy benim kızım osturayım.
temizliyor mu?
Taşları atıyorum taşları.
Götüne batacak ya taşlar.
Mehmet abi biraz o tarafı bırak.
Ayar yap ya. Ayar yap. Kimira? Ha, kameraman.
Yes.
Neredesin lan Dürzü?
Come in. Buyur dayı.
Kaç oradan la çalma. Uzaktan çele yakından.
Şerif amca.
Ne yok?
Delik var.
Ne?
Ne delinden bahsediyorsun ya? Bak da kimi getiriyorum ben ona?
Yılan var orada, gece çıkıp gelip sizin boynunuza sarılacak yılan.
Valla kimi getiriyorum bana? Asları verin, asları bırak, asları getirin.
Vermem daha ben. Aslında Asla.
Açı fış fış oynama, halledeceğim sonra.
Vereyim mi asla?
Bunu buraya takan kim, hangi akıllı ya? Ya emin. Seni ben yapmaz.
Çıktı da bir şey.
Hmm.
Yaparsan ben.
O zaman kazak getirdin değil mi?
Bir şey çıktı, bir şey çıktı.
Dayı. Ama biraz biraz basık oldu değil mi?
Osusturuyorum seni. Dur bak şimdi. Oho, makine palas. Palas.
Oh my god. Sinir öyle öyle.
Üstünde dans yapacak bunun. Gel.
<laughs>
Ya bu yok ne olur abi ne bileyim. Sus.
Dayıyı çek bak dayı.
Al. Al, al parçayı da al oradan. Ha bu, ha burada götüze batacak taşları bir toplayın bakayım.
Dayı kapatıyorum ha.
Aslanı vurmadan. Al top.
Dayı. Dayı. Kapatıyorum.
Ha bu geven.
Ya o tarafa da günde şu söylüyor.
O geven yastık ha. Ha burası res. He Hüccet anlat.
Allah!
Hüccet anlat Hüccet.
Ey içeri Salih.
He.
Ey yavrum ey, ey yavrum.
Ne mutlu seni atıyorsun.
Abi su da güzel.
Salla. Salla. <laughs>
Dayı ezan okunuyor ya.
Hani ya?
Ha?
Kime ya Salih mi?
Salla.
Hayır.
Ezan.
Camide.
Belki bu doğru da Salih'e biraz. Ben Salih'e varım ki.
Salla. Hadi bak.
Ezan.
Ha çay demledin mi oğlum?
Et nerede et?
Hey, ezan okudu.
Okunan edenlerin yüzü hürmetine günahlarımızı bağışla ya Rabbim.
Ne demledin mi?
Şey demedim. Küçük demlikte demin demiştim onu da.
Ha.
Ama bu su nasıl devam ediyor?
Burada günde bir araba bile geçmiyor mi?
Yok sen.
Aslında buraya... Ne yaparsın la? Zibidi. What are you doing?
Ne yapayım da adımla konuşuyor.
Öyle mi? Ha konuş. How about you two, mate?
Ne yapalım, odamızı şey, temizliyoruz.
Öyle mi?
Ha.
Baba pantol vereyim sana.
Hacı fış fış.
Ya ne pantolonu?
Aşırtmam var orada bir tane.
Ver götünü.
Oğlum yok istemez ya.
Ver ver sağlam alsın götünü ver.
Orada benim pokot pantolonum var daha pantolon çil olmasın diye.
Ver o aşamanı la. İki gram götü kalmış o da erimez.
Kerim'in arabasının tüpünün arkasında kaldı o.
What's he saying?
Muhabbet. Oh, tamam.
Aa burada bir ceket daha var baba.
Ha?
I just said I wish you was here too.
O benim çıkıyor.
He said I, I wish too.
Ver bakayım ver onu bana ver.
Aa arkada bir tane ceket var, aldın mı sen?
Alo.
Amına koyduğum ulan koltuğumun altına gelmiş ya.
Ne yılan mı?
Namlu namlu.
Namı.
Aa orada bir tane kot pantol var, senin mi bu?
Kot pantolon benim.
Aha.
Hani ya?
Aa dün giydin ha.
Tamam ya bak aha gene bak.
Kaçtı.
Neredeydi abi ya?
Kaçtıların içinde.
İçmez. Tamam işte malı bulduk. Daha bir şey olmaz.